Ya kardeşim, sen beni neden getirdin? Günahlarına niye ortak ediyorsun beni ya?
Ali, sen benim kardeşim değil misin? İyi günde de kötü günde de yanımda olman gerekmiyor mu?
Tamam, sen yine bel altı vurdun. Yine bel altı vurdun. Yürü gidelim. Bakalım ne olacak, yürü. Yürü gidelim, yürü.
Ha böyle ya canım kardeşim. Yürü ya. Ne oluyor gene?
Ya kardeşim, bu günahkar ortama beni neden koyuyorsun ya?
Kardeşim, sen nasıl derviştin? Adamlar gidip meyhanelerden adam kurtarıyor, tövbe ettiriyor. Sen sadece namaz, oruç, başka bir şey bildiğin yok. Hani Allah'ın dini tebliğdi? Tebliğ yani Müslümanlara, Müslüman kardeşlerimize bir şeyler öğretmekti. Sen de belki burada bir Müslümanı doğru yola koyarsın. Allah'ın dinini tebliğ ettirirsin kendisine. Niye böyle yapıyorsun? Tamam ya, kalk git abi, kalk. Git abi git.
Ulan Cabbar, inan şeytan var ya seni görse kıskanır ha. Bak gidecektim. Sırf öyle dedin diye belki seni kurtaramadık. Belki biri gelir, belki hidayete erer, Müslüman hani cennetten köşk alırız ha. Onun için, sırf onun için kalıyorum ha. Gitmiyorum, onun için kalıyorum.
Bak Ali. Kız gelecek. Ben o kıza aşığım. Ben onu seviyorum. Tamam mı? Kızın yanında da bu tür konular açma. Bak ben onunla ciddi düşünüyorum. Çünkü sen bazen konuşuyorsun, saçmalıyorsun. Ne dediğini bilmiyorsun. Evet sen. Tamam mı?
Ne var ya? Ne çağırdın beni? Çekil hele.
Canım geç otur. Bir sakin ol. Geç otur şöyle.
Hayır, sakin falan olmayacağım.
Bu senin için.
Çekme alın bana.
Otur lütfen.
Oturmayacağım.
Ya versene kürsüyü. Kendine gel.
Dinliyorum seni.
Otur.
Bu ne ya? Beni çağırdığın yere bak. Okey masası.
Ya canım öyle deme bak. Bu masa benim en samimi olduğum yer. İnanmazsan Ali anlatsın. Ali anlat.
Bakın kardeşlerim, gittiğiniz yol eğer o yol Allah'a çıkmıyorsa ya tövbe edip iman edersiniz ya da cehenneme gidersiniz.
Ne anlatıyorsun lan sen?
Sen dedin anlat oğlum. Ne anlatayım ben, bunu anlatırım.
Sus Ali sus, bak benim canımı sıkma. Neyse. Bak canım. Ben seni çok seviyorum.
İnanmıyorum sana. Bana seni seviyorum diyorsun, başkalarıyla konuşuyorsun. Gözümle gördüm, yakalamadım mı seni?
Canım öyle değil bak. Açıklamama izin ver.
Hala neyi açıklayacaksın ya? Gözlerimle gördüm ben senin mesajlarını.
Canım şimdi onlar gelip geçici. Sen kalıcısın.
Hem ben seni istemeye geleceğim. Öyle değil mi Ali?
Tüh be.
Ne oldu Ali?
Çok isterdim nikahınızı ben kıymayı.
Yine kıyarsın.
İşte o öyle değil.
E biz? İmam nikahı yok mu? İmam nikahı yoksa olmaz bu iş. Haberin olsun.
Ya eskiden Fahri imamlar kıyıyordu. Şimdi devlet onu yasakladı. Yeni bir güncelleme getirdi. Nikah dairesine gidiyorsun. Orada nikah memuru sana nikahı kıyıyor. Diyanet de bir imam göndermiş. İmam da orada nikahı kıyıyor. Artık öyle yasak.
Ha tamam. İmam nikahı önemli benim için çünkü.
Yani Ali tüm sorunumuz bu mu?
Ne yapayım mübarek? Çok istiyordum nikah kıymayı.
Bak Cabbar, benim abim çok tehlikeli biri.
Öyle diyorsan da canım biz de tehlikeliyiz. Öyle değil mi Ali?
Ne tehlikelisin mübarek? Kendine gel. Biz kendi halimize insanlarız.
Abim şu an bizim burada olduğumuzu öğrense beni de keser, sizi de keser.
Cabbar, hadi gidelim. Abisi çok tehlikeliymiş. Kalk.
Otur ya. Ben de tehlikeliyim. Hayırdır ya?
Abim.
Evet ben de diyorum abin. Yerim abini, abin kim oluyor? Benim şarterler attım kimseyi tanımam ha. Bana abini falan şey yapma. Biz de kendimize tehlikeliyiz yani. Ya.
Demin Meriye sana.
Bir dakika.
Ne otur lan?
Mübarek.
Otur.
Kimsin abi sen?
Kimim? Emine'nin abisiyim ben kimim?
Abim işte.
Abin mi?
Ölümlerden ölüm beğenin dostlar.
Abi geç otur.
Sizin ne işiniz var benim başımda?
Abi geç otur ben sana anlatayım.
Ne oluyor lan burada? Biriniz açıklama yapıyorsa hepsi doğrar buradan ha.
Efendim benim bir suçum yok. Arkadaşım kardeşinizi çok seviyormuş. Ben yapma etme dedim. Elin namusudur, kafe ortamları falan yakışmaz dedim. Dinlemedi beni.
Doğru mu lan bu? Şimdi burada senin ayaklarını mı kırayım, seni aşağı mı atayım?
Ulan korkak köpek. Puh. Abi yapma lütfen, bu çocuğun bir suçu yok. Ben çağırdı, sevdiğini söyledi sadece.
Yeter be. Mübarek. Ben Ali. Bu kardeşim Cabbar. Bu da sizin kız kardeşiniz. Biz ikisi için nikah tarihine geldik buraya. Nikah tarihi almak için. Hiç öksürme oğlum, sen demedin mi? Kız isteyecek dedim. İmam nikahı dedim.
Benden Muzaffer, ciddi misin? Bacımı seviyor musun?
Demedi mi?
Evet dedi.
Hiç şey kaç. Allah'ın emri kardeş. Allah'ın emri istemeye geldik.
Tamam lan, sevenlere saygı duyarım ben. Çay söyleyin isterseniz. Bacım sen de bunu istiyor musun?
Evet abi.
Peki. Nikah tarihini belirlemeden önce yapılacak önemli işleriniz var. Bunu var, biliyor musun? Berberin var mı senin?
Yani ayarlarız.
Tamam o iş bende. Berber arıyorum, hemen kafeye geliyor.
Ne berberi ya?
Oğlum adam tecrübeli, bu işi biliyor belki. Ses etme.
Geldi.
Kim geldi?
Abi kim tıraş olacak?
Bu çok küçük ama. Ustan nerede ustan? Ustan yok mu?
Ne diyorsun oğlum sen lan? Bu Türkiye şampiyonu.
Daha tıraş belli değil ki.
Tamam o zaman borcunuz 10.000.
10 bin. <laughs> Mübarek daha adam tıraş olmadı ki kardeşim, ne 10 bini? Daha tıraş olmadı tıraş.
Ver lan parasını.
İyi de nakit yok ki bende.
Sıkıntı yok ya, sen postan çek ben öderim.
Tamam abi. Otur otur. Otur.
Fiş.
Ya otur ha.
Senin şimdi terzin de yoktu Bremen. Ben aradım şimdi geliyor o da.
Terzi mi abi? Hangi ara aradın ya? Gerek yoktu şimdi.
Damat kim?
Benim abi.
Kalk
Kardeşim bu böyle olmaz ki ama. Bu... Nasıl hemen terzi geldi damatlık?
Vazgeçersen kefen ölçüsünü alırız ha.
Tamam. Al al mübarek.
Ölçü tamamdır beyler. Para kart mı nakit mi?
Kart abi. Böyle post cihazı mı olur ya?
Sıkıntı yok, alıyor. Tamamdır.
Şimdi salon tutacak sizin tanıdığımız da yok. Onu da ben hallettim. Sen kalk git kurbanı. Hadi.
Tamam abi.
Ali kurban olayım kurtar bizi ya.
Oğlum bu manyaktan ancak Allah bizi kurtarır. Baksana şey gibi bakıyor oğlum.
Ana bak kim geldi bak.
Korkuyorum.
Merhaba beyler. Düğün salonumuz 1000 kişiliktir. Yemekli mi olacak, yemeksiz mi?
<laughs> Bu da var adamı.
Yemek.
Kaçış var mı benden?
Abi yemeksiz olsun.
Olur mu kardeşim, ne yemek istiyorsun? Dışarıdan o kadar misafir gelecek, adamlar aç mı kalacak?
Ağzından bal damlıyor ya. Konuş, yemeksiz olur mu hiç ya?
Lan oğlum ben sana diyorum ki bizi kurtar, sen işi daha berbat ediyorsun. Karışma bir daha bir şeye.
Arkadaş doğru söylüyor. O kadar eş dost gelecek, yemeksiz olur mu? Biz aşırı insanız.
Tamam abi yemekli olsun.
Kaç kişilik olacak?
Bil.
Ya ne bini ya? Dalga mı geçsen sen? Aşiret mi çağıracaksan ya? Abi 200-300 kişi.
Bir ön kapora alırım. 100.000 lira. Kalan ödemeyi nasıl ödersiniz? Kartla mı, nakit mi?
400 kalp.
Ali ya bir sus ya da siktir git buradan. Abi kart olsun.
Hemen abim. 100.000 lira alıyorum.
Mübarek ben bir hava alabilir miyim? Darlandım biraz.
Abi özür dilerim biraz çıkıştım da.
Buyurun. Teşekkürler, hayırlı olsun. Yeriniz ayarlanmıştır.
Maşallah senin paran çok da vereyim. Sen gel bu tarafa gel lan. Gel kubana gel gel. Gel gel.
Sevdin abi ben abi.
Ha sevdim gel. Gel iki gözüm gel. O böyle oluyor. Ne var ne yok.
İyidir abi, Allah razı olsun, sağ olasın.
Teşekkür ederim sağ olasın.
Piş, piş, gel gel.
Bana mı diyorsun abi?
Senden başka kimse var mı oğlum?
Yok.
Genco, senin gibi bir tane vardı kısa boylu, saçı sakalı beyaz. Gördün mü onu buralarda? Den geldi mi?
Yani mübarek öyle bir anlattın ki sanki buralarda tek bir kısa benimmiş gibi. Niye benden örnek verdin ki?
Konuşma ulan, gördün mü görmedin mi? Onu söylesiye diyeyim.
Tamam yani mübarek niye kızıyorsun ya? Adı neydi bunun?
Adı Muzaffer, gördün mü sen onu?
Muzaffer. Ha abi gördüm, dur bağırma dur. Kısa boylu, sakallı. Gel. Abi gel. Sen gel. Gel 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 gel. Abi gel. Abi gel. Gel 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 gel. Gel abi. Aha abi.
Oğlum sen niye cevap vermiyorsun ulan? Her yerde sana araya telefonu ulaşılmıyor. Nerede sen?
Abi vereceğim abi vereceğim. Vallahi ben de para için geldim arkadaşlar yerine. Vallahi vereceğim abi. Kurban olayım.
Cabbar koş.
Ya dur dur. Dur ya, adamlar bizi nereden bulacak ya? Yoruldum ya, kaçamıyorum artık ha.
Zaten bu saatten sonra o adam bırakmaz onu.
Yürü yürü yürü. Rahat yürü, koşma. Lan Ali o bu değil de. Az kalsın kestaneyi çizdiriyorduk lan.
Paşam, zamanında yediğim hurmalar şimdi tırmalar. Ya o bu değil de kafama takılan bir şey var. Senin hanım kartında limit yoktu.
Lan oğlum limit yoktu de gel. Babam hepsini blok etmişti. Sen ben nereden dinliyorsun ya?
Ya limiti yok anladım, babam blok etmiş anladım da. Ödeme nasıl oldu? Dit diye ses geldi, kart okudu oğlum, nasıl oldu bu?
Şimdi mübarek Ali. Sen diyordun ya mübarek Cabbar, mübarek patlat. Kardeşim sen sabah tezgahın üstünde kartını unutmuştun. Ben de dedim ortada kalmasın, kaybolur bir şey olur, su mu girmesin diye. Kardeşim canı sağ olsun, kardeşimin kartından çektim.
Mübarek Cabbar, bana yalan söyleme yavrum. Benim kartım tabii yanında, ben nasıl unutuyorum oğlum? Şimdi buradadır, bak. Nerede lan?
İnşallah bulabildin mübarek. Sen daha çok ararsın mübarek.
Lan! Lan yoksa şimdi yedim Cabbar seni.